Herkese merhabalar arkadaşlar. Starla TV'den yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Daha fazla Starla TV'den video gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Ve isterseniz bugün Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta Survival oynayacağız. Hadi bakalım. Güzel bir yerde spawnlar olduk. Arkadaşlar videolarım ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Her oyun yazabilirsiniz. Parasız ama. <laughs> Çünkü arkadaşlar ben hiçbir oyuna para yatırmam. Clash Royale, Clash of Clans, bir de Minecraft çekmeyi düşünüyorum şimdilik. Videolar 10 dakikalık olacak bu arada. Sanırım yakında bir köy var. Şuradan bir setling, elma filan düşse çok iyi olurdu. Neyse. Neyse başka zaman. Aa, en sevdiğim ağaç. Yok la, bu değil benim en sevdiğim ağaç. Evet arkadaşlar, dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet. Arkadaşlar bu arada bizim sınıfta inek. Aa, inek. Mö, gel lan buraya, açacağız biz. İnek. Ana ineğe bak lan. Yürek yemiş mübarek. Geber. Donuyorum arkadaşlar. <sighs> Şunlardan da kral anayı çıkamıyoruz. Evet. Şimdi şunları da bayağı bir kırak ya. Bu arada crafting table yapmayı unuttum. Şundan yapayım. Şundan yapayım gitsin. Stick. Stick'imiz var. Hop. Banyoda yaptık bu arada. Arkadaşlar bu arada ne ek varsa ya. Bu arada şeyden oynamıyordum. Yani tablet, bilgisayardan oynamıyorum. Tabletten oynuyorum. Gel buraya tavuk, tavuklar, tavuklar. Tamam tamam. Hadi bakalım. Ay.
Bu arada arkadaşlar kanalımın ilk videosu. İnşallah kanal yavaş yavaş büyür. Amin diyeyim bari. Donuyorum ya. Gel lan, ne azgın inekler var. Crafting table'ımı koymaz. Pardon arkadaşlar. Gelin lan şimdi. Aha tavuk. Aslında evi buraya yapabiliriz ha. Çok iyi bir yer. Boş arazi. Tarımı şuraya. Evi şuraya yaparız. Şuralara. Küçük bir ama koyun bulamadık ya. Nasıl uyuyacağız biz? İnşallah kömür buluruz. Gel lan. Oo. Tövbe estağfurullah. Gel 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 gel. Kaçırdık. Gel seni keseyim. Bu arada da bakayım. 6 tane derimiz var. Meşe odunu. Aa, koyun. Koyun bulduk. Koyun gel lan buraya koyun. Demirim olsaydı yünleri de alırdım. Böyle kes. Şurada bir tane daha koyun buldum. Hop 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 hop. Sakın sakın yünün gelsin bana. Geldi. Bu arada yemek de çıkarttık bayağı bir ha. Bayağı bir dediğim kaç tane? Ay ay yeme. Evet. Bu arada video kaç dakika olmuş? Hemen bakıyorum, 5 dakika olmuş. Daha kanalımın logosu daha yok arkadaşlar. İşiz çok zor. Bir de tabletten yapacağım ha. Hepsini tabletten yapacağım. İnek nereye gitti lan? Bir tane daha inek bulsam çok güzel olacak.
Neyse ya, biz buraya evi yani küçük bir kulübe yapalım buraya. Hemen şunları döndürelim. Crafting table'ı almamışız ya. Neyse. Sağlık olsun ya, ne yapalım. Aha, bir tane kafalık yapayım da. Çok şekil gözüküyoruz ha. Kafalık yedik ya. Tamamdır. Bundan yapalım. Küçücük bir kulübe yapacağım şimdilik. Anayın tepesi. 2, 3. 3 tane yeter. Tamamdır. Bu arada ağaç hiç yetmedi. Çünkü çok az ağaç kazdım. Şimdi la yemek de yok. Aha. Yemeği hallederiz ya. Yemek hallederiz de ağaç barınak yapmam lazım. Evet, birazdan başlayacağım çünkü kömür de bulmam lazım. Görmeniz açısından biraz sorun yaratabilir. Ben hepsini dönüştüreyim de. Çok büyük olmamış mı ya? Çok büyük olmuş. Şunları kesek. Ya küçük bir baraka. Aa, iki tane koyun var. Dur şimdi onları keseriz de. Hemen uyuruz. Sizi hemen bekletmeyeceğim ya. Yap şundan emmi. Al şunu da eline. Oh. Ne fark etti lan? Aynısı. Tamamdır. Küçük bir baraka dedik. Tamam, şuradan. Arka kapıyı da arkaya koyarız. Ağaç yine mi yetmedi lan? Ha, neyse koyun kesmeye gideyim ben ya. Ah, yemek kalmadı. Ama ilk önce koyun. Gel, gel buraya gel. Arkadaşlar bu arada Zeytin diye bir köpeğim var. Amerikan kukuru cinsi. Ay ah, sesim gidiyor yahu.
Bu arada hasta olan herkese geçmiş olsun. Bunu da neden dediysem. Yani benim aklıma böyle kötü kötü şeyler geldi şimdi. Kötü kötüden kastım da. Niye geldi acaba bu aklıma benim? Yani hemen la bu sapık la bu demesin. Demeyin ha. Daha üstünü çekmedik. Hop şunu da şuraya koyayım. Kapıyı da açayım. Yavaş yavaş akşam oluyor. Birazcık daha ağaç keseyim. Dur. Önce mağara yapak. Aslında mağarada uyuyabilirim ha. Kaç tane oldu? Ha, 16 tane. 9, 9, 18, 16, 17, 18, 18 tane yeterdi. Akşam oluyor ya. Odun kesmedik. Odunumuz yok. Neyse hemen odun kesmeye çıkacağım. Doğmadan hemen crafting table'dan bir ağaç yapayım. Ay ağaç yapayım dedim. 4 4, 8. Tamam, bunlar yeter. Ev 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 çabuk ol. Arka kapıdan girek bari. Bu arada 11 dakika olmuş, uyuyayım. Ne çabuk geçti ya. Daha demin 5 dakika vardı. Ay 5 dakikaydı. 11-15 dakika arası olacak videolar. Buradan hemen şunu da yapayım. 2 tane yaptım bu arada. Yanlış. Şuna şunu koy. Şu 3 tane çiçeği feda ettim. Hadi çık hadi hadi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı asla unutmayın. Görüşmek dileğiyle.